Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik. 39. güne yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz ama en önemli günlerdeyiz. Bugün yine paragrafı konuşacağız. Paragraf bizim işimiz hocam. İçiniz rahat olsun. O zaman bakalım 39. günde ne konuşacağız? Hemen video ders notlarımızdan 39. günü açalım. Soru tarzını bir öğrenelim bakalım. Neymiş? Ne yapmamız gerekiyormuş? Taktik neymiş? Hadi gelsin. Evet, 39. günde ders notlarımıza baktığımız zaman bakın ne göreceğiz? İki ayrı soru tarzı göreceğiz. 1 ve 2. Birincisi diyor ki hangi soruya karşılık söylenmiş olabilir? Burada parçanın ilk birkaç cümlesi ve sonrasında seçeneklere gelip seçmek işimizi bitirir hocam. Hocam böyle diyorsun ama yani bakıyorum kitaba işte. Herhangi bir kitabı açıyorum, paragraf soru bankası. İlk cümleden bir şey çıkmıyor. Saygı duyuyorum. Önce bakın. Bir metin verildi bize, hangi soruya karşılık söylenmiş? Çıkmış soruların tamamını açın arkadaşlar. İlk 1-2 cümle. Üçüncü cümle bile değil. İlk 1-2 cümle 10 saniyede 15 saniyede bizi cevaba %100 götürüyor. Çıkmış soruların tamamında. Çıkmış soru derken sadece TYT olarak algılamayın. KPSS, ALES, DGS ne varsa hepsinde. Hangi soruya karşılık söylenmiş? Hemen ilk 1-2 cümle okunu bit. Ha hocam ben risk alamam. Yani hadi bu sene de öyle olmazsa olur. %100 olur ama hadi olmadı diyelim. Tamam bu sene bambaşka oldu diyelim cevap. Son cümleden çıktı. Yine metne göz atın. Sıkıntı değil. Metnin tamamına bakın, sorun yok. Ama ilk 1-2 cümlenin çok büyük önem taşıdığını asla ama asla unutmayınız. Normal bir diyalog gibi düşünün. Size bir kişi diyecek ki kaç yaşındasın? Vallahi ben top oynamayı çok severim. Ya özellikle futbolda annem bizim için, benim için akan sular durur. 16 yaşındayım. Mı dersiniz? Bu mu yani? Böyle midir bu? Böyle olmamalı. Böyle diyorsa soru yanlış soru. Yırt gitsin okey. Öyle bir şey yok. Öyle bir soru yok yani. Çıkmış soruda mantık aynı. Çat çat cevabımız karşımıza gelir. Tamam, içiniz rahat olsun. Hangi soruya karşılık söylenmiştir de. Eğer bir parça verip de seçeneklerden... Oba nereye gidiyoruz? Eğer bir parça verip de seçeneklerden hangisi bu parçayı destekler diye sorulursa da bakın bu da bambaşka bir soru yani. Onun dışında bambaşka bir soru. Bakın bir parça veriyor ve seçeneklerden hangisi bu parçayı destekler diye soruyorsa hemen ama hemen arkadaşlar seçeneklere hızla göz atıp anahtar kelimeyi parçada aramalısınız. Yani bize bir parça verilecek. Bunu hangisi destekler? A'ya bakayım. Ha, buldum anahtar kelimeyi. B'ye tamam. C'ye tamam, anahtar kelime var bunda. Bunda var. Doğru cevap Ceyhan gibi gibi bir şey yapmanızı istiyoruz yani. Gelin isterseniz kitapta soru halinde görelim. Hemen sorumuzu açalım, çözelim, ödevlendirmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, kitaptan 39. günü açtık. Parçanın anlamı 3 diyor. Yani 3. soru tarzı. Bakın dikkat, diyor ki bu parça diyor aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Biraz daha sınav formatıysa, yani bu sınav formatı karşımıza geliyor ama son birkaç sınavdır da bakın diyalog şeklinde geliyor. Yani iki halinde göreceğiz, öyle ödev vereceğiz. Hadi başlayalım bakalım bu metin hangi soruya karşılık söylenmiş olabilir? Hemen bir silelim. Tamamdır, başlıyoruz. Şimdi okur ve yazar olarak ikisinden de vazgeçemem. Bazı hikayeler daha uzun, daha derinlemesine anlatılmak istiyor. Bazısında biçem veya dil öne çıkıyor. Öyküye daha çok yakışıyor demiş. Benim açımdan bunu belirleyen konunun içeriği, yoğunluğu nasıl bir biçimsel formla anlatılmasının yakışık alacağı. Tamam, eyvallah. Buraya kadar aslında okurdan da yazar, yani okur ve yazar olarak ikisinden de vazgeçmem diyor. Eyvallah.
Benim için diyor bazen böyle olur. Bazen de şöyle olur. Bazen diyor biçim ön plana çıkar, bazen içerik ön plana çıkar. Bazen daha uzun olur. Daha bir... Bunu söylüyor yani, ben bundan vazgeçmem diyor. Bakalım. Daha etkili bir dile sahip olduğu, daha kolay yazıldığı için öyküyü roman tercih etmeyi düşünür müsünüz? Öyküyü romana tercih etmek yok arkadaşlar. Tercih konusu yok. Şöyle olduğunda öykü, böyle olduğunda romana yakışık alır diyor. Bitti. Bir okur olarak mı kendinizi başarılı buluyorsunuz yoksa bir yazar olarak mı? Bu soru ne alakadır? Ya ben bir yazar olarak şunu şunu yaparım diyor adam, bir şeyler anlatıyor yani, ne alaka? Öykü ve roman türlerinin benzerlik ve farkları arasında hem yazar hem okur olarak ne düşünürsünüz diyor, düşünüyorsunuz. Yani öykü ve romanın farklılıkları şöyledir falan demiyor abi, yaklaşımdan bahsediyor. Bakın dikkat, diyor ki ayrı ayrı yazınsal tür olan öykü ve roman türlerinde eser verme, sadece biri üzerine yoğunlaşmama nedeninizi nasıl açıklıyorsunuz? Şimdi bitti. Neden sadece birine odaklanmıyorsun? Çünkü öyküde şu, romandaysa şu daha güzel oluyor diyor. Şunda şu ön plana çıkarken bunda bu ön plana çıkar diyor. Saniye saniye söylüyor. Hocam ben son ana kadar okudum. Yanlış olmaz, güzel olur. Ama vakit kaybedersiniz. Yanlış olmaz, tabii ki okuyabilirsiniz. Metni baştan sona satır satır okuyun, sorun yok. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Sen de ben de doğru cevaba ulaşabilirim. Ben 15 saniyede ulaşırım, sen 1 dakikada ulaşırsın. Başka birisi 30 saniyede ulaşır, öbürü 3 dakikada ulaşır. Doğru cevaba her türlü gidersiniz. Ama mesele çok hızlı ve doğru yapmanız. O yüzden lütfen taktikleri cebe koyun arkadaşlar. Metnin tamamına bakın ama ilk birkaç cümleyi de yani göz önüne almadan geçmeyin. Peki ne diyor? Şimdi gazeteci bir şey sormuş, uzman cevap vermiş. Gazeteci bir şey sormuş, uzman cevap vermiş. Tamam. Bu diyalogda boş bırakılan yerleri doldur. Yani şu iki soru hangisi olabilir diyor. Şuradaki sorular, soru işareti bu. Hangisi olabilir diyor. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradaki ilk bir iki satırı okuyacağım. İlk soruyu tahmin etmeye çalışacağım. Bir iki şık arasında belki kalacağım. Belki direkt doğru cevaba gideceğim. Sonra ikinci metinde bu işi bitireceğim soruyla. Bakın ne diyor? Depresyon yineleyen bir hastalık olduğundan kronikleşme olasılığı yüksektir diyor. Depresyonun ortaya çıkmasında biyolojik ve genetik etkenler, cinsiyet, kültür vesaire vesaire. Bitti. Soru iki cümlelik bir şeymiş zaten. Depresyonun ilk belirtileri ne zaman ortaya çıkar? Zaman yok abi, geç. Depresyonu diğer hastalıklardan ayıran özel diğer hastalıklar yok, geç. Bakın ilk soruyu okuyorum. Bitti bitti. Bitiyor, soru bitti abi. Sallasam şu an tutar zaten. %33 şansım. Salla tutsun. Depresyonun kronik bir hastalığa dönüşmesi önlemenin yolu var mı? Önleme falan yok, geç. Depresyonun oluşmasında hangi etkenler? Tek tek etken saydı. Bitti. Edirne. Depresyona giren kişilerde görülen... Giren kişi. Depresyona giren kişi hiç yok. Doğru cevap Denizli. 10 saniye. E kardeşim ben burada tek tek biri oku dene, ikiyi oku dene, üçü oku dene, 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 dene. Böyle gitseydim tam bir rezalet olacaktı. Bakın arkadaşlar, kendinize güvenin. Çarşaf gibi soru ekrana bile sığmıyor. Soru sığmıyor ekrana ya. Yukarıdaki sorular, metinler sığmıyor. Şıklara bakar mısın? Ben bunları tek tek okuyacağım, deneyeceğim. İkinci soruya geçeceğim, onu deneyeceğim. Ya böyle bir şey yok ya. İyi hocam sen güzel bunu çözdün. Başka soruda, diğer soruda arkadaşlar hepsi için geçerli. Bulamasaydım cevabı, diyelim ki ben Deniz dedim ama Deniz'de Ceyhan arasında kalmış olsaydık. Bu sefer ne yapacaktım? Hemen şu ilk bir iki satır. Onu deneyecektim. O zaman %100 yapacaktım.
Yani en fazla ilk boşluktan şuradaki boşluğu bulmak için şuradan hareket ettiğimde bir iki tane şık arasında kalırım en fazla. Kalmadım burada ama kalabilirim. Ama en azından tek tek hepsini dene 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 10 dakikada çözmekten çok daha iyidir yine. İçiniz rahat olsun. Ben iki şık arasında kaldım diyelim Ceyhan Denizli. Hemen çat bunu da okurdum, Denizli'den çıkardım ya da Ceyhan der çıkardım. Yani içiniz çok rahat olsun. Kendinize bu soru tarzlarına güvenin. Yanlış yapma ihtimaliniz yok. Sıfır. Bütün mesele kendinize güven. Vallahi de billahi de bütün mesele bu. 3000 tane soru çöz. 3 tane soru çözen adam gelir dağıtır gider. Sizden ricam kendinize güvenin. Her çözdüğünüz soru sizi yükseltecek, o tamam. Ya altınıza böyle bir şeyler koyduğunuzu düşünün. Sürekli her çözdüğünüz soruda. Sürekli bir şey ekliyorsunuz. Otur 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 yükseltiyorsunuz. O tamam. Ona katılıyorum. Bol soru ilaçtır. Tabii ki 10.000 soru çözenle 5.000 soru çözen, 5 soru çözenle 10 soru çözen, 3.000 soru çözenle 8.000 soru çözen bir olmaz. Tabii ki çok soru sınavın ilacıdır. Bitti. Net başarı anahtarıdır. Bol soru bitti. Tartışmasız. Ama bazı anlarda var ki kendine güven gerektiriyor ya. Mesela bu soruda hiç hamallığa gerek yok. Tek tek hepsini okuyalım, anlayalım, bakalım edelim falan. İkinci soruyu okuyalım. Gerek yok ya. Ha bazen dedim ya ilk boşluktan bir türlü çıkamazsın. Ya şu soruyu okursun, şurayı okursun, bir türlü anlayamazsın, anlarım. İkinci soruya kalırsın. Onu da yine ilk bir iki cümleden çıkarmaya çalışırsın, bu kadar. Yani deneme yanılmayı lütfen metnin tamamını okuyarak yapmayın. Büyük hatadır. Zaman kaybımızın en büyük nedenidir. Peki uzattım hocam. Kaçıncı sayfada? 156 bende, 157 size ödev olarak verilecek. 158'i açalım. Evet arkadaşlar, kitabımızdan 39. günde geldik parçanın anlamı 4'e. 4. soru tarzını göreceğiz. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada savunanları destekler niteliktedir diyor. Tamam, yani bu parçada bir şey savunuluyor. Onları destekleyen ifadeyi arayacağız. Tamam, olumlu bir soru bu. Önce metni okuyup şıklara yürümek mantıklı. Hiç sıkıntı değil. Şıklarda anahtar kelimeyi de bulabilirsiniz. Desteklememektedir deseydi şıklardan gitmek daha mantıklı olurdu. Şu an metni seri bir şekilde okuyacağım. Bakalım neler çıkacak. Hikaye, roman, tiyatro eseri yazmak sadece gördüklerimizi, işittiklerimizi olduğu gibi kağıda dökmek olsaydı hepimiz de birer hikayeci, tiyatrocu olurduk. Kardeşim, bizim gözlerimizin önünde de günde birçok olay geçiyor. Biz de hayatımızda birbirini sevenler, birbirinden nefret edenler, birbiriyle kavga edenler, dövüşenler görüyoruz. Onları olduğu gibi anlatmakla iş bitiverir mi? Hayır tabii ki. Bir deneyin isterseniz. Görürsünüz ki edebiyat ne edebiyat bulunur yazdıklarınızda ne de estetik. Sanat gerçeğin tıpkısını çıkarmak değildir. Buna özenenler sanatın özünü anlamıyorlar demektir. Bir zamanlar Fransa'da hayattan bir dilim yazmak isteyenler vardı. Hiçbirinden bir şey kalmadı. Bitti. Yani olduğu gibi yansıtmak değil, kendinden bir şeyler katmak. Savunulan şey bu abi. Yalın ve somut gerçeklik okurun yazardan beklediği bir şeydir. Okur bir metinde tanıdık, bildik. Görüntüler ara biraz da hayır canım bir şeyler eklesin kendinden diyor ya. Bursa'dayız. Bir olayı sanatsal söyleyişlerden, kurgusallıktan uzaklaştırarak meydana getirmek isteyenlerin yazdıklarının hiçbir yarına kalamaz. Kurgu olacak. Biraz sanatsal söyleyiş olacak. Sanatsal söyleyişten, kurgudan uzaklaşırsanız hocam, bitti hocam diyor. Hiç devam etmeye gerek. Allah aşkına Ceyhan okuma ya. Ceyhan dedi nereye okuyorsun ya? Gerek yok ya. Doğru cevap kesinlikle Bursa. Gelin diğerlerinin cevaplarına bakalım. A mı B mi? Yapıştıralım cevaplarımızı. Ne diyor?
Savunanları destekleyen nitelik. Hemen okuyorum. Birçok ülke evrensel ilköğretim sistemini benimsemiştir. Öğrencilerin okula devam etme oranı gelişmekte olan ülkelerde genel olarak artmaktadır. Okullar akademik gelişmeyi desteklemesine ek olarak öğrencilerin sağlık, sosyal ve duygusal gelişiminde önemli bir role sahiptir. Çocukların okulda geçirdikleri süreler farklı olmasına rağmen birçok ülkede okullar sosyalleşmeyi sağlayan en önemli kurumlardır. Zamanlarının çoğunu burada geçirdikleri için çocuklar ve gençlere yönelik müdahaleler içinde en uygun ortamlardan biri okuldur. Okul, okul, okul. Sosyalleşme. Sosyallik anlamında çocuğa ve gence müdahale noktasıdır diyor. Okullar çocuklar ve gençlere akademik katkısı bütün faydaların önündedir. Ya bırak Allah'ını seversen, akademik katkı değil. Sosyallik nerede? Onu anlatıyor metinde. Geç. Okulların öğrencilere kazandırdığı duygusal gelişim akademik faydadan daha önemli. O ondan daha önemli demiyor. Onun yanı sıra o da var diyor. Aileler okullardan akademik gelişime, katkıdan çok sosyalleşme katkı. Bilmiyoruz ki aileler ne bekliyor. Aile beklentisi hiç yok. Ailenin ağası yok ya metinde, ne ailesi? Okullar öğrencileri akademik yönden geliştirirken kişisel gelişme bu işte. Akademik varken, akademik bilgi birikimi verilirken sosyalleşme de var diyor. Süpersiniz hocam. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Gidelim bir diğer sorumuza. Bakalım ne olacak. 158. sayfada 159 ödev olacak size, yapmayı unutmayın. Bir şiirin şiir olabilmesi için belli bir dil tadını içermesi, imge katında olması, estetik bir yapı oluşturması, doğru kodlanması gibi durumlar gereklidir kardeşim. Yoksa alt alta getirilmiş cümlelerden her metni diyor, oluşan her metni diyor. Her iç döküşü şiir sayma, şiir sanma yanlışına düşeriz diyor. Ne yazık ki bugün bizlere değişik platformlarda şiir diye sunulan, algılanan ve tüketilenin büyük bir bölümü bu türdendir. Bomboş yazıları alt alta yazmış adam, şiir yazmış, böyle olmaz diyor. Biraz diyor tad olacak, imgesel tad olacak. E bakalım. Şiiri şairlikten ve sanatlardan arındırmak isteyen anlayışı benimseyen kişiler şiiri ileri götürmüş. Hayır, onlar yok oldu diyor. Gitti onlar, öyle bir şey yok, öyle şiir sayılmaz onların yazdığı diyor. Ne alakası var? Devam. Niye terlediysem bu arada. Şiirin dizeden ibaret olduğunu içerinin 80 derece olmasından olabilir mi acaba? Evet, her tarafta ışıklar inanılmaz. Eridim ya, vallahi eridim ya. Eridim ya. Bitireyim ya. İnşallah cevap Edirne değildir ya. Bursa falandır da bitireceğim burada hemen. Şiirin dizeden ibaret olduğunu savunan kimi şairler bu konuyu fazla abartmışlardır. Hayır, yanlış. Yani fazla abartmak değil, yani yanlış söylemişler demesi lazım değil mi? Böyle bir şey yok diyor yani. Böyle bir şiir olamaz. Devam. Belli başlı isimlerin dışına çıkamayan, geç Allah aşkına, belli başlı yazarlar, şairler hiç yok ortada. Yazın dergileri, edebiyat dergileri. Ya geç Allah'ını okuma bile. Şiirin biçimsel yönüne önem vermeyenler dizelerin belli düzene bağlı olmaması gerektiğini. Bu ne Allah'ını seversen ya. Biçimsel yönü falan yok ki yukarıda ya. İmgesel ya, imgesel içerik. Şiirin görsel yönüne yoğunlaşan şairler duyguyu geri plana iterek değersiz şiirler yazıyor. İşte bu. Duyguyu, imgeyi, o dilin tadını geri plana atarsanız yazdığınız şiir olamaz. Bu kadar. Neyse ben sinirlenmeyeyim, tamam. Bugünün ikinci soru tarzında konuştuk. Evet arkadaşlar, video ders notları kitabımızın içindekiler kısmındayız. 39. gün eyvallah videomuz izlendi. Ders notlarından hemen o soruların taktiğine bakılsın ve sonrasında da soru bankamızdan ödevler yapılsın arkadaşlar. Güzel gidiyoruz, sindire sindire gidiyoruz. En önemlisi yani öğretmenin içine sinmeli, hocanın içine sinmeli. Benim içime çok siniyor arkadaşlar. Yani video bittiği an itibariyle arkama şöyle yaslanıyorum. Ulan diyorum tamamdır, süper oldu bugün gerçekten. Her günün sonunda ben bunu yaşıyorum. Ne yalan söyleyeyim, Allah var şimdi. Ya şunu yapmıyorum mesela, anlattık ama.
Üf, şimdi neredeyiz? 39 ama hiç böyle bir rahatsız olma, aman bitmedi. Hayır, asla. Zerre kadar. Bakın ben gün gün çekiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Çok nadir böyle bir gün öncesinden çektiğim falan oluyor ama sıcağı sıcağına böyle yarım saat kala bir saat kala çekip atıyorum genelde videoları. Şimdi 40. günü hemen çekeceğiz sonrasında arkadaşlar. O günün her gün biliyorsunuz 1'de atıyorum, 13'te atıyorum videoları. Hemen 1-2 saat öncesinde çekeceğim inşallah. O heyecanı o an acayip yaşıyorum. İnanamazsınız yani. Sabah erkenden kalkıyorum. Kimse uyanmadan tabii. Herkes uyuyor. Ben hemen odaya geçiyorum, her şeyi hazırlıyorum. Işıklar mışıklar saat böyle 9, 10, 11 falan çektim ettim derken 12, 1 hemen yayınlıyorum. O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar anlatamam. Yani acayip ya. Acayip yani cümlede anlamı bakın tüm ayrıntısıyla, paragraf, işte sözcükte anlam, dil bilgisi zaten öyle. İçim o kadar sinerek gidiyor ki ve inanıyorum bu size yansıyordur. İnanıyorum sizde de bunun karşılığı oluyordur. Yorumlarınızdan bunu anlıyorum. İzlemelerden bunu anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ilginizden dolayı. Çok teşekkür ediyorum. Yani inanılmaz ya. Bunu size geçiyor olması, bu enerjiyi sizden de görüyor olmak inanılmaz beni mutlu ediyor. Tabii 2 milyona geldiğimiz zaman kat ve kat mutlu olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. O zaman haydi yarın bir sonraki günde neyse artık 40. günde görüşmek üzere.